Olur der. Bayağı geçer süre olmaz. Hala olur der. Yine olmaz. Sonra da Hülya çok üzülür. Hülya gelmediği için çok üzülür. Hülya yanından gider. Sonra bağırarak çağırır. Herkes ona bakar. Böyle olur. Bir günde birisi hikaye anlatır. Galata'nın tembel martısı diye bir martı vardır. O böyle çok çok havalıdır. Böyle normal uçmaz, insan gibi yürür. Sonra yürüdüğünde de böyle gözlükler falan takar. Hatta bir kafeye gider. Sonra onu merak ettiklerinde bu her zamanki müşterimiz der. Hatta ücretsiz yemek falan verir. Verirler kafenin sahibi. Öyle gider. Sonra da bir gün birisi vardır. Ondan çok korkar, bir sürü zarar vermiştir. Ama yanlışlıkla olmuştur. Daha sonra da işte ondan çok korkar, haber verir. Olmaz. Sonra daha sonra tembelleşir o kuş, uçar gider. Böyledir ve mutlu mutlu bir şekilde devam eder hikaye. Bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.